Oh, she, she. Represent for that Vegas life. What you know about it, huh? I'm about to tell you.
<laughs> Oralle vato.
Orale orale.
Geldim he. Kim kimi kapışıyor şimdi?
Hadi bakalım bey, bir Latinleri bir kavga etsin bakalım ha.
Şu an merdivenden izleyelim şu an, gel.
Çekil bakalım.
Hadi hadi.
Si si.
Alfonso.
Si.
Güveniyorum sana, hadi.
Ha, orale.
Si kuralları biliyor.
Bastım parayı. Nasıl oturuyorduk ya?
Sen de bir zıpla.
Rossi nasıl oturuyorduk? Benim götümde galiba sakız var.
Otur işte. Oturmayı mı
Otur.
Si.
bilmiyorsun sen he?
Otur, otur, otur değil mi?
Alfonso biraz bir bağır.
Otursana işte aptal ya.
Ben biliyor kurallarını ama problema hızlı vurmak yok.
Si si. Biraz Alfonso bağır birazcık.
Maksimum maksimum dört saniye böyle. Şöyle. Si.
Ah.
Ya da direkt böyle olmasın yani. Girelim. Ne diyor? Hmm.
Antonio bir direkt lazım değil önümde, kaçırsana.
Tamam bakalım.
Üf, oturamadım.
O zaman saysın biri başlayalım amigo.
Küperse şu an bu iş sende. Alfonso.
Ay ben niye oturamıyorum ya?
Antonio. Antonio say bakalım ha.
Ne zaman problem de ben oturayım ilk önce bir. Sayıyorum sayıyorum hadi.
Si.
üç, iki, bir başla. <laughs> Ya Alfonso'ya bak amına koyayım.
Ya bana kalırsa Alfonso alacak.
<laughs> Orale.
Orale.
Si yumruk atmıyor sen.
Yumruk atmıyor ki sen.
<laughs> Orale.
Uuu, Alfonso yiyor da ya.
Oh.
Si sen vurmuyor.
Alfonso hadi vur artık şuna.
Chinga madre, işte böyle Alfonso, öğrettiğim gibi yapıştır yumrukları.
Alfonso sik şunun belası.
Alfonso vurmuyor ki, bekliyor.
Vuruyor işte, görmüyormuş. Uf.
Orale!
Chinga su madre.
Orale. Orale dedi. Dayak yiyor ama.
Önümden kaçın, önümden kaçın, direkt lazım değil.
He?
Gracias. İşte bu Alfonso.
Orale. Bu.
Hadi. Hop. Şa, işte bu. İşte bu.
Si beklemeye devam.
Aferin Alfonso. Alfonso.
Oh my god, oh my god.
Si, si. Hop bir daha.
Hadi hadi. Oh,
Si.
Bir daha Alfonso. Bir daha.
oh, oh, oh.
Bir daha. Hadi Alfonso.
Alfonso bekliyor ama böyle olmaz ki.
Beklemiyor. Adam yapıştırıyor. Görmedin mi? Yumrukları konuşturuyor adam.
Bak yine geldi, önüme dikildi.
Yani öyle gireceğim senin.
Kaçın.
Si sen çok bekliyor.
Kaç ilerliyor geçti.
Göremiyorum. He? Şuraya bir yere geçelim.
Alfonso vur bir tane. Alfonso şimdi vur bir tane.
Hop! İşte bu.
Of.
Kim hastanelik olacak sence şu an?
Arıyor biraz dojla şunu. Arıyor biraz dojla.
Oo. Arıyor kaybetti.
Sence kim?
Yani vurmuyor ki.
Dojla birazcık. Bekle sen de vurmadı. <laughs> Arıyor nasıl vuruyor baksana
Alfonso, Alfonso.
Arıyor halde.
şuna.
Alfonso dayak yiyorsun.
Arıyor çok pis vuruyor.
Ha, amigo birazcık daha şey.
Arıyor çok pis vuruyor.
İşte bu.
Aa. Si yani bekliyor.
<laughs> Ne yapıyorsunuz amına koyayım?
Yumruklardan kaçıyor işte adam. İşte bu. Hadi. Hadi tepik attı işte Alfonso.
<laughs> Ya bu ne amına koyayım? Ya bize gelecek.
Uzaklaşın şuradan. Uzaklaşın.
Si ben sıkıldı. Of ama harbi yani ben.
<laughs> Alfonso dayakları yiyor şu an. Sabaha kadar buradayız.
Gerçekten.
Bekleriz yani.
Geberlere buradayız Erman'a.
Yani gerçekten.
Arıyor sen de bekle vurma. Bekle arıyor.
Oy.
Arıyor çok acele ediyorsun. Çok acele ediyorsun Arıyor.
Si si arıyor çok acele ediyor.
Tranquila biraz, tranquila he.
Sen de bekle. <laughs> Çok pis vuruyor arıyor da. Bir tane koyuyor ki.
Alfonso benim gibi, benim gibi, benim gibi, geçen günkü gibi, geçen günkü gibi Alfonso benim yaptığım gibi yap.
Arıyor birazcık sakin ol amigo. Erman'ı şunları gaza getirecek bir şarkı açın da bari çabuk bitsin. Evet evet böyle. Ama ben bir kız isterim.
Chinga su madre, Alfonso kazandı. Ben biliyordum zaten böyle olacağını.
Arıyor çok acele ediyor.
<laughs> Ben biliyorum böyle olacağını.
Si sen korkuyor.